Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta mı ne yapıyoruz? Modlu Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda yine Kerem var. Nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar bugün uçan gemiye gideceğiz.
Be. Be.
Kendimize yeni araba modu ile ilgileneceğiz. Yani araba yapacağız. Hatta ilk olarak araba yapalım.
Bu ne?
Sen benim evimde misin?
Evet.
Tamam, ben yukarıdan araba malzemelerimi alıyorum. Sen işinle ilgilen.
Benim zırhlarım kırıldı.
Tamam. Arkadaşlar biz video öncesi ben biraz maden kastım. Bir sürü demir ve bir sürü altın. İsterseniz Kerem'e sorun.
Adam madeni indi. Çok güzel şeyler kastı.
Şimdi ben bize bir şey yapacağım. Neydi? Alışveriş arabası yapacağım. Şöyle iki tane bundan yapacağız. Sonra alışveriş arabası en kolay olduğu için sonra başkalarını da yaparız. Şöyle sonra 1, 2, 3 bir tane daha yapacağız. Ne gerekli? İp gerekli. 3 tane daha. Sonra bu arabalarımızla yeni şeye gideriz. Uçan gemiye gideriz. Hatta arabayla gidelim ya. Biz videodan önce atla gideriz demiştik de arabayla gidelim bence.
Bence de.
Tamam. Şimdi ben bunu hallediyorum arabalarımızı.
Kanki netherite bulmazsak beni şu yaptığım şey boşa gidecek.
Ne yaptın ki?
Neydi? Elmas kazmayı netherite'e çevirmek.
Tamam, ben yalnız bir şey eksik bırakmışım. İki tekerlekle yapılıyor sanıyorum ve dört tekerlek craftlıyorum. Hem sana hem bana yapabilmek için.
Hey.
Bu arada arkadaşlar mod yüzünden böyle girerken kasıyor. Ama sadece bu böyle. Tamam, ben hazırım. Dur. Şu demir parçasını dolaba koyayım.
Ben de bu takaşa bak.
Şunları. Ah dur. İpi de şuraya koyayım.
Bakalım ne kadar kazık.
Ama bizim bir sandık düzeni yapmamız gerekli. Ben sana atayım mı arabanı?
Çok kazık takas. Tamam at.
Al araban. Alışveriş arabası.
Birazcık dalgamla gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Hadi gidelim.
Dur lan, daha gitmeyelim ya da.
Dur ben şunu şöyle koyayım.
Ne yaparız bu bölüm? Orayı lootlarız. Çıkanlarla biraz bakarız neler çıktığına. Sonra ben artık buraları bir otomatikleştirme getirmek istiyorum. Mesela tarlaya, şurada mesela maden yeri.
Yani
Bunları yaparız değil mi?
yaparız abi.
Çünkü makine modu vardı. Hatta bir sonraki bölüm ya da ondan bir sonraki bölüm End'e gider miyiz?
Gideriz lan.
Ben bir end cake'in nasıl yapıldığına bakayım. Şöyle bir kek var. Kek istiyor. 2 blaze çubuğu. 3 nether wart. 3 de end göz yaparız değil mi ya?
Yaparız.
Tamam o zaman hazır mısın? Ne aldın? Envanterini bayağı boşalt.
Boşalttım.
İyisin vallahi, alışveriş arabasına binmişsin.
Ben Yarış arabası.
Hadi ben de indim. Gitmeye hazır mıyız?
Hadi.
Hadi gidelim. Gel beni takip et. Ben yeni biliyorum. Niye bu bu kadar yavaş şimdi?
Bilmiyorum.
Biz bunu önceden denediğimizde biraz hızlıydı.
Onlar da çok daha hızlı. Onlar da daha hızlı.
Ben atımla gideceğim.
Benim at bile daha hızlı lan.
Bak ben bunu alıyorum yanıma ama. Şöyle kırayım bir. Oğlum kasıyor.
Ben bunu direkt evde bırakırım.
Ben aldım bunu.
Ben direkt evimde bırakırım.
Envanterime.
Çıkın bana uğraşamayacağım.
Ben şöyle evin önüne koyayım. Hemen atımı alacağım ben. Atım hangisine bağlı? Şu yumurtayı da. Aa, dur atmayalım. Bununla kek yapacağız. Ende gitmek için gerekliydi değil mi? Hemen şöyle kıralım bunu. Atçık. Hadi gidelim. Atçıklar bayağı hızlı ya.
Dur kanki.
Ona göre. Kanka ne haber? Hadi gel.
Tamam.
Hadi bin gidelim.
Gungo gidiyoruz Gungo.
Kanka gel beni takip et.
Hadi Gungo. Senin at çok hızlı.
İnşallah güzel orada makineyle yapabileceğimiz lootlar çıkar oradan.
Da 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 da.
Değil mi?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bakın gözüktü. Oğlum çok büyük bu.
Evet.
Ve bayağı yukarıda.
Blok hiç getirmedim yanımda.
Ben de hiç getirmedim.
Ne yapacağız? Tamam kazacağım. Ben atı burada bırakıyorum.
Tamam. Bence biz burayı arkadaşları izletmeyelim. Bayağı geçer. Arkadaşlar biz bunu yapıp gelelim. Arkadaşlar biz hemen 64'lük yaptık yanımızdaki ormandan. Ben hemen bunlardan bir 2.64 odun elde edeceğim. Onlar bize yeter.
Ben de.
Bam bam bam. Tamam bu yeter. Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Ben de hazırım.
Çıkalım mı o zaman?
Ben çıkıyorum.
Ben gidiyorum. Hemen çıkalım. Şu videonun ileriki kısımlarında herhalde ben makine kurarım bir tane.
Burası
Bu videoya bir makine ayırırım ben. Biz video arkasında birkaç makine daha kurarız. Mesela biz oraya o çiftliği oto yaparım. Sakın altındakini kırıyor olma.
ben kırıyorum.
Dur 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 dur. Bekle. Geldik şöyle git biraz. Acaba ne çıkacak içinden?
Hiç bilmiyoruz ya.
Dev korsan gemisi. Kanka ben bunu yakarım.
Ben yaylı tüfeğimi çektim.
Kanka ben kalkan almayı unutmuşum.
Ben şuradan vuracağım.
Kanka in gitsin.
Yok.
Ben indim.
Ben buradan vurdum. Ben kalkanımı taktım.
Yok. Korsanlar. Alt katlara sonra ilgileneceğim.
Geliyorum aile.
Alt katlara sonra etrafa bak.
Yaylı tüfeği çek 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 çek.
En altlara sonra bakacağız.
Ata altı indirdim.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Kanki Çıkmayalım da. Yok. Bak içeride içeride içeride.
Geliyorum. Bekle.
İçeride. Koş kanki koş.
Dur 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 dur. Burada da bir tane var. Ben bir ayrı tüfek buldum. Neredesin?
Öldüm öldüm öldüm.
Çok mu vuruyorlar?
Evet beni sana şey yap.
Dur dur. Beni sana ışınla diyorsun değil mi?
Aha.
Işınlayayım. Tamam, yola devam mı? Bekle dur, ben şunları envantere koyayım.
Devam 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 devam.
Bekle şöyle en başa.
Hadi kanki.
Bekle, birlikte gidelim. Hadi gel. Ben şu yumurtayı kıracağım, oradaki hazineleri yer açmalıyım. Hadi gel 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 gel.
Geliyorum.
Çık buradan. Şurada merdiven olmalı.
İnmeye çalışıyorum. Ha indim.
Nerede merdiven? Oy, yukarı çıktı korsanın biri. Gel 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 gel. Gel.
Geldim.
Bir aşağı kat. Aa, burası çok dolu. Çok dolu.
Bismillah. Çık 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 kalkın çık.
Ya çok dolu değilmiş ya. Uy, silahlara saklanmışlar.
Bismillah koş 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 koş.
Tamam, ben indirdim.
Dur ben bir şeye bakıyorum.
Kanka arkanda.
Silahlarda bir şey yok. Allah.
Sana büyülü vurmuştu.
Gel lan buraya.
Herhalde keskinlik büyüsü falan varmış. Teşekkürler, dur. Can yenile, can yenile.
Benim canım full.
Benim sadece 3,5 kalbim gitti.
Hadi bakalım.
3 kalbim gitti.
Hadi bir aşağı.
Bir aşağı. Burası son kat olsa gerek.
Allah!
Neredeler? Aa, hepsi yukarı gelmiş, öldürmüşüz.
Hazineci.
Bu ne? Dur. Oh, sandık. Uy, ağzına kadar hazine dolu. Ben paylaştıracağım.
Tamam. Al.
Alıyorum.
Al paylaştıklarım işte.
Ben koyuyorum, bekle sana. 8 demir blok al. 10 elmas blok. Bekle.
8 demir blok. 10 elmas blok.
7 altın blok. Onları al sen.
Tamam.
Ben de boş yani.
Lapisleri de alayım mı?
Hı?
Aldım.
Sonra çekil oradan, ben envanteri boşaltacağım. Çıkan yer tüfekleri bekle. Oradakileri de birlikte açalım.
Hadi bakalım. Ben direkt kıracağım.
Hayır, kırma.
Tamam.
İçindekilere bakarak alalım.
Bismillah.
Abi onu sen aç, bunu ben. Hazır mıyız?
Da.
Açtım. <gasps> Uf. Elmas. Balta, kazma, elmas kurt zırhı, Herobrine kaskı, yeni zırhlar, benzin, alet kutusu, demir uçak, sonra XP kitapları, muz ağacı ve motor.
Çok güzel.
Bayağı şey çıktı.
Dur kanki ben daha mutluyum.
Hani sende mi aynı şeyler çıktı? Evet.
Hı hı.
Zaten aynı lootlar varmış. Aa, bu balta işe yarıyor mu diye.
Muz ağaçlarını alayım mı?
Ne?
Muz ağaçlarını alayım mı?
Al al. Ben balta işe yarıyor mu diye denedim. Yarıyormuş. Ben hemen bloklarımı çeviriyorum.
Ben şeyleri basıyorum, level verenleri.
Tamam, ben bloklarımı çevirdim.
Bastım, bayağı level oldu.
Bir şey diyeceğim, biz artık elmas sıkıntısı çekmeyiz ya.
Ben bir envanterimi boşaltıyorum.
Kanka sakın şimşek çaktıran çakma.
Şimşek çaktıran.
Mavi olan kitap basma, o şimşek çaktırıyor. Onu en son yapalım.
Ben iki tane kitabı da bastım.
Tamam, boş ver, şimşek çakmamış o zaman. Gel yukarıya.
Ben Ben gereksiz bir tane.
Kanka şimşek çakmış. Şu an gemi yanıyor.
Kanki koşuyorum o zaman.
Gel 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 gel. Of, gece olmaya başlamış.
Büyü de basarız.
Abi bu yünleri alsam mı ben?
Kanki nasıl geri çıkacağız?
Kanka merdivenden girdiğin gibi çıkacaksın. Ben bu yünlere bak.
Merdiven nerede ya?
Ben bu yünleri alsam mı ya? Burada bir şey var mı?
Merdiveni bulamıyorum.
Kanka sen onu işte, ben bir tane daha sandık buldum. Açıyorum.
Merdiveni ya.
Dur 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 dur.
Merdiven yanmış. Ha yanmamış yanmamış.
Güç küresi çıktı. Bir de elektrik panelleri çıktı.
Onlarla makine yapabiliriz.
Evet. Makine moduyla bugün ile şöyle ben bastım.
Kanki neden? Yok yok.
125 XP'yim.
Kanki.
Kanka makine modunda o zaman ne?
Hani yanıyordu? Hani yanıyordu?
Altlar yanıyor.
Ha.
Nasıl gideriz? Hadi atlayıp ölelim, eve gidelim.
Bismillah.
Woohoo!
Atlar.
Atları sonra alırız.
Tamam.
Uyuyalım, sabah olsun.
Tamam.
Ben uyudum, hadi sen de uyu.
Ben çok değişik bir yerde canlandım.
Atları biz arka planda alırız ya.
Ha normal yerim, normal eski yerimizde canlandım. Çünkü yatağımın yerini değiştirmiştim en son.
Oğlum uyusana.
Kanki eve geliyorum, eve eve.
Ha tamam, çabuk ol. O bu ne lan? Aa, bunun içinden geçilmiyormuş. Ben içinden geçilir sanmıştım. Araba masasının içinden geçilmiyormuş oğlum. Kızım içinde bir şey var. Tamam.
Dur ben yatağımı içeri alacağım.
Ben de uyuyayım. Boş ver, uyu uyu, hemen uyu.
Yatağımı dışarı koymasın.
Sonra yaparız. Sabah olsun hemen.
Tamam.
Uyudun mu? Ben bugün bir makine olarak maden makinesi yapayım mı? Maden sıkıntısı sıfır olur.
Da. Yap kanki ya.
Tamam, bekle.
Lazım. Ben yeni motor bisikleti deniyorum.
Tamam, bana gerekli olanlar var ya şu an ben. Sonra uçarız.
Ve deniyorum.
Ben bir Void Miner yapacağım.
Vay. İnşallah çok hızlı değildir.
Tamam kanka, tamam abi. Ben yapıyorum. O redstone. Aa, orada redstone çıkmamış. Benim evde olması gerek ya. Dur ben bakıp geleyim.
Benim evde de olması
Ben buldum redstone'larımı. Buradaymış. Ben şöyle ineyim. 3 de redstone blok istiyordu. 3, 4, 5, 6. Hatta ben 2 tane miner yapayım mı? 2 tane madenci. He?
Ya.
Sen demesen bile yaptım. Benim oradan çıkan demirleri ben harcadım bile. Dur. Ben şuradan biraz daha demir almalıyım. Daha bitmedi. Hemen yapayım ben. Şimdi ben bir konveyör yapacağım.
Yol yapmalıyım hemen. Yaptım. Şimdi bize bir de mechanical furnace. Mekanik fırın gerek. 2 demir, 2 redstone, bir fırın. Tamam, bunlar istiyor. 2 demir. 2 redstone.
Ben çakıl topluyorum.
Tamam, ben de bir fırın daha bulup hemen bizim makineleri yapacağım. Bir fırını nereden bulabilirim?
Benim evde olabilir.
Boşver ya, ben şimdi sandıklarımdan bulurum taş. Şöyle. Sadece 9'unu alacağım. Envanterimde yer kaplamasın. Bu da çok gerekli bir makine bence. Yani biz artık maden sıkıntısı çekmeyeceğiz. Her çeşit madeni üretiyor diye biliyorum.
Bence de çok şey, çok gerekli.
Ben şunu yap. Ve mechanical furnace'ı da yaptım. Hazır mısın? Yapıyorum. Dur.
Yap.
Envanterimde bir tane daha yer açmam gerek. Şöyle biraz toprak toplamam gerekecek çünkü.
Ben biraz topladım çakıl.
1, 2, 3,
Şimdi biraz daha topluyorum.
4, 5. Sen niye çakıl topluyorsun?
Şeyden geçeceğiz ya.
Ha, Sieve mi?
Şey yapacağız ya şeyi.
Tamam, sen craftlarsın sieve.
Hı hı. Bu nasıl craftlanıyor?
Sieve'imiz de olur. Crafting'e gir gözükür ya. Buraya gelmedi. Dur bir ya. Hah, güç küresi de geldi. Şöyle hemen enerji panellerini koyalım. Mavileri de şöyle koyalım. Tamam, çok güzel oldu ya. Bakalım şimdiden üretmeye başladı mı? Yok, daha üretmedi. Ben şu creeper'ı kesmeliyim hemen.
Ben siyahdan bayağı bir geçireceğim çünkü bayağı bir topluyorum.
Bam. Bam. Tamam. Ben hemen şuraya geri döneyim. O zaman ben Void Miner'a başlıyorum. Dur. Bunu falan da gerek de birazdan yaparım. Şöyle koyuyoruz. Şöyle şöyle. 5. Tamam, ben makineyi kurmaya başladım. Adrika bunları basıyoruz. Yoksa işlemiyor. Ama niye böyle ya? Hop. Hop. Hop hop hop. Bir tane daha koyuyoruz. Sonra bu alttakileri kırıyoruz.
Çünkü kötü gözüküyor.
Ve zaten benim amacım bunu yapmaktı. Koyabilmek için yaptım. Sonra buraya fırınımızı koyuyoruz. Onlar şu an buraya düşecek. Evet. Gelin. Buraya huni falan koyacağız. Sonra bundan geçiriyoruz. Peki diğer madenleri de geçirelim. Sonra bunları da şöyle koyalım. Evet.
Bir de bir tane madeni getirdiğinde iki tane veriyor.
Evet. Yarı otomatik maden sistemimiz hazır.
O güzel.
Aslında daha hazır değil. Hemen şimdi huni ve sandık yapmalıyız.
Bunu kolay yaparsın.
Hele hele o bulduğumuz bloklar.
Dur. Hemen benim oduna ihtiyacım var.
Senin sandık odan mı vardı özel?
Evet
Hiç bilmiyordum.
ben eşyalarımı yukarı saklıyorum ya. Burada bir sürü modlu şey koyduğum için. Şimdi iki chest craft diyeceğiz.
İyi tamam.
Çünkü huni yapmak için de chest istiyor.
Bak.
Tamam. Şimdi burayı açıyoruz. Buraya kapatıyoruz. Yanına gidiyoruz makinemizin. Of, bir sürü maden üretmiş bile ya.
Çok hızlı.
Canım madencim benim. Hemen şöyle yapalım. Ay dur, ben bunu bu türlü koymak istemiyorum. Gıcık kaptım. Bunu şöyle koyuyoruz. Sonra huni alıp bağlıyoruz. Bakalım işe yarayacak mı? Deniyoruz. Evet.
Ha, işe yarıyor.
Ben bunları buraya koyacağım. Biriksin madenler.
Birikti.
Çok güzel. İlk sistemimizi kurduk.
Elmas filan da inşallah birikir. Ama bayağı bir elmas topladık.
Evet şu an Evet şu an arkadaşlar makinemiz hazır. Yarı otomatik maden üretmemiz. Sonra ben bunu
Neresi yeri otomatik?
eritmiyor ya, o yüzden.
Ha.
Sonra ben bunu
O eritmeyi nasıl yapabiliriz ya?
ya sonra ben öğrenip geleceğim ya. Şöyle şuralara bir yere koyulup oluyor da.
Dur ben bir şey düşündüm. Şunu kır şuraya koy, belki sandık belki şey yapar.
Olmuyor, olmuyor. Denedim ben.
Evet.
Şimdi illa ki tıklaman gerekiyor madenlerle. Çok güzel oldu ama ya. Şimdi son olarak çıkanları da deneyelim. Sonra videoyu bitirelim. Değil mi?
Sakın benzin içme.
Biliyorum ne olduğunu. Oo, motor çıkmış. Sandığı var bayağı. Hızlıymış bu. Diğerine göre çok hızlı.
Hızlı da biraz daha hızlı.
Ama attan hızlı bence.
Biraz. Benim attan hızlı.
Seninki zaten kaplumbağa. Senin atı değiştirmek gerek.
Senin niye levelin bu kadar az? Benimki daha fazlaydı.
Çünkü ben bir sürü büyü basıyorum. Oo dur, setleri giymedik. Motoru şimdi gelelim. Getirelim şöyle.
Giymişsin ya üstünde.
Hayır, onlar benim kendi setlerim. Eski setlerim.
Benim eski setlerim vardı.
Şöyle bıraktık. Abi son olarak
Yani eski setlerim vardı. Çünkü kırıldılar.
şimdi dur, nerede abi?
Nedir da valla lava atlaya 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 atlaya.
Lapisler.
En sonunda öldüm.
Yani ben hemen büyü masasından büyü basıyorum bunlara. Şimdi neler var? Koruma, suya yatkınlık, katılancı.
Suya yatkınlık bence.
Bunlara kırılmazlık kaska kırılmazlık basmam ben.
Patlama koruması.
Al valla en sonuncusu hangisi? Ve işe yarıyorsa onu alacağım. Şöyle ben hepsine bastım sayılır ya. Diğerlerine. Aa, bu daha iyi.
Tamam. Kazmaya falan da basalım. Şöyle kırılmazlık basalım.
Kırılmazlık 2.
Baltaya ne var? Ben çarpı basacağım ya.
Çarp kötü demiştin sen bana.
Aman boş ver. Bastım işte.
Hı hı. Oha.
Buna basılıyor mu acaba kırılmazlık bassam?
Bayağı zenginiz.
Evet, buna kırılmazlık basılıyor.
Elmas olarak bayağı zenginiz yani.
Of. Of, atıma ay köpeğime giydireyim ben hemen bunu. Uf, bu bizi bayağı güzel yaptı.
Köpeğin ışıldayacak. Işıldayacak.
Hemen köpeği giydirelim. Abi bu bölüm çok güzeldi.
Geliyorum köpecik.
Bu bölüm çok güzeldi.
Selamun aleyküm.
Şöyle hemen giydirelim.
Dost.
Of.
Uf, çok iyi gözüküyor.
Otur bakayım sen. İki köpek oldu. Sana da bir köpek buluruz. Sonra uçakla havada bitirelim videoyu.
Ya da yaparız.
Evet, hemen havada bitirelim videoyu. Aa da benzin yüklemedik. Benzin de yüklüyoruz. Uçuyoruz.
Evet, das.
Ve uçuyoruz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün de ne yaptığımızı gördünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bir sonraki bölüm için 4 like. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.